Bu konuyla ilgili yorum yapacak kadar cahil değilim. Evet, bilgi sahibiyim. Konuyla ilgili fikrim de var ama benim işim ihracat. Benim işim ihracatla başlayıp ihracatla biten bir süreç. Ülkenin içinde bulunduğu döviz krizi, ülkenin içinde bulunduğu ekonomik kriz, pandeminin ekonomiye yansıması, devletin bu konuyla ilgili değiştirdiği bürokratlar, bakanlar, bunlar benim konum değil. Benim konum ihracat. Biz bu dönemi ihracatçının nasıl atlatması gerektiği, sağlık turizmi, eğitim turizmi, yazılımcımızın, savunma sanayimizin ya da çiftçimizin, ihracat yapan KOBİ'mizin nasıl atlatması gerektiği üzerine fikir üretebiliriz. Oturayım bilgisayarın başına, hiç konudan fikrim olmasın, ya muhalefet ya da taraf olayım. Hayır, böyle bir işimiz yok bizim. Biz bu kadar cahil de değiliz. Biz ihracat için ne yapmamız gerektiğiyle ilgili fikir üretmeliyiz, yorum yapmalıyız. Acı reçete. Ben yıllardır zaten acı reçeteyi savunuyorum. Emeksiz rahmet olmaz. Emeksiz börek de yenmez. Hatta nasip değilse dayak bile yiyemezsiniz. Benim söylemek istediğim şu: ihracatı arttırmak için çalışmamız gerektiğini biliyor muyuz? Biliyoruz. Ama ne yapıyoruz? Bunun daha kolay bir yolu var mı diye soruyoruz. Yapılması gerekenleri yapmak yerine ahlayıp, uflayıp, puflayıp biz bundan nasıl kurtuluruz ya da bunu nasıl kolay yaparız derdine düşüyoruz. Hayır, biz temelini doğru inşa etmemişiz. KOBİ'lerimizin, işletmelerimizin zaten %70'i teknik olarak batık durumda. Ucuca yaşıyoruz. Ben topu topu 20-25 kişilik bir ekibin kaptanıyken ülkenin makro sorunları için, makro çözümler için öneride bulunma hakkını kendimde görmüyorum. Ben KOBİ'min, ben sağlık turizmi yapan hastanemin, sağlık kuruluşumun, ajantamın, ben eğitim turizmi yapıp yurt dışından Türkiye'ye okumak için öğrenci getiren üniversitenin sorunlarını çözmek, bunların yeni pazarlar bulması, bu anlamdaki çalışmalarına ışık tutmak için çalışan bir şirketin, bu şirketin yöneticisi, bu ekibin kaptanıyım. Benim bundan daha fazlası için yorum yapma hakkım olmadığını düşünüyorum. Evet, tabii ki fikrim, bir oyun var. Ama ben bugün seferberlik sözcüğünün altını doldurmak, acı reçeteyi ne yazık ki kabul etmek ve bu reçeteden payıma düşeni çalışarak tatlı hale getirmek için buradayım. Yani ihracatla ülke ekonomisine katkıda bulunacak 1 milyon üreticinin, KOBİ'nin, işletmenin yarın ne yapması gerektiğini konuşuyor olmak için ve bunlara çözüm yolu sunmak için buradayım.